Değerli izleyicilerim, Edremit'e yarım saatlik mesafede ikinci köyümüz olan Bağlı Köyü'ne geldik. Çanakkale'den, Kaz Dağları'ndan, Bağlı Köyü'nden birazdan da 860 metrekare arsa niteliğindeki evimizin tanıtımı için yola devam ediyoruz. Değerli izleyiciler, bu yolda bu yerden size bir girizgah yapmak istedik. Niçin? Suyun debisini görüyorsunuz. Her taraf yemyeşil, tabiat harikası bir coğrafya. Gerçekten toprakları verimli, suları temiz, içilebilir. Havası Türkiye'nin akciğerleri dediğimiz zaten tescilli Kaz Dağları. Hep beraber 500 metre ilerideki köyümüze devam ediyoruz. Hep sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Kaz Dağları'nın ortasında Yenice Bağlı Köyü'nden 830 metrekare taban alanına sahip arsa niteliğinde arkamda görmüş olduğunuz kagir yıkılmaya yüz tutmuş kerpiç evin tanıtımı için geldik. Değerli izleyicilerim, gelirken size bazı kesitlerden kolaj oluşturdum. Bunu giriş konuşmamdan önce size paylaştım. Gerçekten coğrafya çok güzel. Doğa çok güzel. Suyu temiz, havası temiz, suyu içilebilir. Endemik bitkilerin olduğu Adeta oksijen deposu Kaz Dağları'nın ortasında Agonya bölgesinden bu evin tanıtımı yeni alıcılarına sunmak için bu çekimi yapıyoruz. Değerli izleyicilerim, hep beraber içerisinde yıkılmaya yüz tutmuş arsa vasfındaki kagir evimizi tanıyalım. Evet, kameramanından aldım. Değerli izleyiciler, köyümüzün uç kısmındayız. Giriş yolumuz, giriş güzergahımız. Bakın aracımızla geldik. Aracımız hemen şurada. Orada bıraktık. Çok ot olmuş. Giriş yolumuz burası. Aşağı tarafımız. Evet, buradan da bir kör yol var. Köy içi yol olarak gözüküyor fakat burada aşağıda dereye, kör bir dereye birleşiyor. Köylü bunu kullanmıyor değerli izleyiciler. Ama bizim güzergahımız. Evet, bakın buradan o çam ağacının oradan, evin kenarından aracımızın bakın üst kısmı gözüküyor. O yoldan ana yola devam ediyor. Değerli izleyiciler, evimiz bu şekilde. Eski kagir bir ev. Yıkılmaya yüz tutmuş bir ev. Görüldüğü üzere. İçine girmeyeceğim. Sen istersen konuş abi adamlarla. İçine girmeyeceğim. Dışarıdan size bakın. Çatılar çökmüş. Yerler yine bu şekilde. Duvarlar sağlam. Çatılar ne kadar yıkılsa da görüyorsunuz duvarlar kerpiç duvarlar 1 metreye yakınlıkta. Temel gerçekten taş temel üzerine oturtulmuş bir su basmanı var. Temelimiz sağlam. Girişimiz burası değerli izleyiciler. Evet. Evimizin içerisinde şöyle bir kuyumuz var. Evet, kuyumuzun içerisinde su da var. Sınırlarımızı tanıtacak olursak değerli izleyiciler. Bakın giriş kısmı şuradan, yan taraftan da bir giriş kapısı gibi bir yer var. Oradan başlıyor. Bu şekilde tel örgünün oradan devam ediyor. Bu kavak ağacının olduğu yer komple cephemiz. Oradan dikine yol, gelen yol, gelen çit şurası bizim sınırımızı oluşturuyor. Evet, burada bir giriş kapımız var. Değerli izleyiciler bakın. Burası bizim girişimiz. Diğer kısım yol. Ve aşağısı dereye doğru giden kısım. Buradan ayrıca köy iç yolu var ama yol kör. Aynı zamanda da diğer çitlerin olduğu yer bizim size tanıtmış olduğumuz yer. Köyün Kenarında, evet, gözlerden uzak bu kagir evimiz yeni alıcısını beklemekte. İçeriye doğru geçecek olursak değerli izleyiciler. Evet değerli izleyiciler, giriş bu şekilde bakın. Zemin gerçekten sağlam. Üst çatı sökülüp duvarlar desteklenebilir. Çatı söküldüğü zaman gerçekten iç duvarlar da sağlam. Keşke çatı zamanında onarılsaydı da bu şekilde sorun hiç olmasaydı. Evet değerli izleyicilerim, bakın. Buranın duvarları daha sağlam. Evet, çatı akıyor belli. Akan yerlerde duvarlarda erime olmuş. Fakat su almayan, su görmeyen kerpiç duvar gerçekten çok sağlam. Evet değerli izleyicilerim. Diğer odaya da geçiyorum. Bakın. Bir salon var. Evet, burası daha biraz alçak gibi. Evet, burada da duvarlar sağlam. Fakat şu bölge ve dışarıdan az önce size çekim yaptığım yer daha çok tahribat olmuş. Buranın çatısı bu taraftan çökme yaptığı için daha çok tahrip almış. Evet, eski bir ocağımız, şöminemiz. Evet, buraya bu duvarlar değerlendirilebilir, çatı sökülebilir. Su basmanı, zemin sağlam. Değerli izleyicilerim, size 860 metre arsa niteliğinde dediğimiz fakat su basmanı, temelleri sağlam. Bu evimiz yeni alıcısını, yeni sahiplerini beklemekte. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.